O diyenler belki de hiç ne cemaate gelmişlerdir ne de caminin kapısını açmışlardır. Hans'ın anası demiş, ay anan öyle. Oğlum Hans bir doğarken vastislediler, yıkadılar, bir de ölürken yıkadılar.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın aldığı karar sonrasında camilerde cemaatle namaz kılmak yasaklandı. Tabii münferit olarak namaz kılabiliyorsunuz. Siz bu kararla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Benim düşündüğüm İslamiyet'te hadis-i şerifte buyurmuş ki mikrop olan yere gitmeyin, hastalıklı olan yere gitmeyin. Kitabımız bunu emrediyor.
Cemaatsiz bir şekilde Cuma gününü idrak edeceğiz. Peki neler yaşanacak? Yani öğle namazı olarak kılınabileceğini söylemişti Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş. Ama çok sayıda cemaatten tepkiler geldi. Vatandaşlar biz cemaatle namazımızı kılmak istiyoruz dediler. Hatta normal günlük namazlarda da, yani 5 vakit namaz vakitlerinde vatandaşlar camilerde zaman zaman cemaatle namaz kılmak istediklerini ifade ettiler. O görüntüler de aslında basına yansıdı. Bizler de o görüntüleri takip ettik.
O diyenler belki de hiç ne cemaate gelmişlerdir ne de caminin kapısını açmışlardır. He. Nasıl Hans'ın anası demiş, ay anan öyle. Oğlum Hans bir doğarken vastislediler, yıkadılar, bir de ölürken yıkadılar. O adam hiç belki de camiye gitmez.
<laughs> Eyvallah, eyvallah. O cuma namazı kılınması, işte münferit olarak öğle namazını kılınması, öğle namazı şeklinde kılınması öneriliyor. Peki bu duruma vatandaş ne diyor?
Diyanet İşleri Başkanımız o ne söylerse bu milletin, bu halkın iyiliği için söylüyordur. Evet. Biz de bunlara riayet etmek mecburiyetindeyiz.